Selam canlarım, hoş geldiniz. Az önce çok uzun ve gerçekten çok e, <laughs> güzel, çok olumlu bir eril dişil haftalık videosu çektim. Enerjileri güncelledik, bakalım ne var ne yok diye. Bugün onu yüklemek istiyordum ama bugün e, o çok uzun süreceği için muhtemelen onu yükleyemeyeceğim. O yüzden size haftalık mesajlar almak istiyorum. Ve iki destemiz var, mor ve pembe. E, sadece iki deste seçmek istedim. Çünkü ikiden fazla olunca çok fazla uzuyor ve e, ne bileyim amacından sapıyor gibi geliyor bana. <laughs> Yoruyor. E, sizi de yoruyor. Deste seçmek zor oluyor fazla olunca. İki tane yeterli diye düşünüyorum. Haftalık mesajlarınızı alalım bakalım. Bilmeniz, duymanız gereken nedir bu hafta? Ve bunu şöyle söyleyelim. Zamansız zamanı alıyorum. İzlediğiniz, e, karşınıza çıktığı haftada izleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Yani illa bulunduğumuz hafta için değil canlarım. Ona göre söyleyeyim size de. Yani hangi haftada izliyorsanız o haftaya geçerli olması niyetimle seçiyorum kartlarımı. Haydi bakalım mor deste için. Bu haftanın mesajları nelermiş? Gerçekten eril dişil videomuz da gayet güzel oldu. Çok güzel oldu. Olası gelecekte baktık. Umarım karıştır, e, kaçırmazsınız. Karıştırmazsınız nereden çıktı kız? Yarın paylaşacağım onu da sizlerle pazartesi günü. Bugün de böyle olsun istedim. Zaten haftalık mesajlarınızı her hafta yapmaya başladım. O yüzden bence bir sorun olmaz. Bu hafta siz neler bekliyor? Haftalık mesajlarınız neler? Bakalım hemen. Rumi'den de alalım. Her sıraya birer tane olacak şekilde. Bu buranın, bu buranın. Aha bu da geldi. Bu da buranın. Güzel. Haftanın enerjisini çekelim. Bu hafta için bir aşk kartı da alalım. Almayacaktım ama nedense niyet eder etmez geldi ya. Alalım dedik, aldık. Gerçekten de. Şöyle yapalım bunları. Sıraya koyalım. Şöyle şöyle. Tamam. Güzel. Diğer destemizi seçelim. Hemen de geldi. Melek mesajı. Bunu nereye koyalım? Şöyle. Enerji alalım. Haftanın enerjisi pembe deste için neymiş?
<laughs> Biraz hızlı ve ekspres bir <laughs> bakım. <laughs> Hızlıca olsun. Hadi bakalım aşk kartı alalım pembe desteğe. Şununla başlayalım. Dur daha niyetlenmedik. Dur. <laughs> Çok söyleyecek şeyleri var. Evrensel tarot destemizin. Rumi'den de alıyoruz. Ve başlıyoruz. Rumi gerçekten eril ve dişil de çok yardımcı oldu bize. Çok güzel mesajlar verdi. Çok doğru mesajlar verdi. Hadi bakalım. Bunu da şöyle sıraya koyalım. Şöyle yapalım ama. Şimdi evet. Mor desteden başlayalım. Mor desteği bu hafta neler bekliyor? Düşmanlıklar, enerjisi düşmanlıklar, tartışmalar yaşayabilirsiniz çevrenizdeki insanlarla. Sizi kıskanan insanlar olabilir. İş, kariyer ya da aşk hayatınızla alakalı. Dur bakalım. Ve aşkta aranızda büyük bir çekim var diyor. Aşk kartımız. Şunu asla unutmayın. Ruh eşinizi aramanız gerekmez. Siz ruhsal farkındalığınıza eriştiğiniz zaman o sizi bulacaktır. Çekim yasasından bahsediyor. Ruhsal anlamda yaşamınıza gelecek aşkınızı, aşkınız aslında size bazı manevi dersler vermek üzere kapınızı çalıyor olabilir. Ruh eşinizle aranızda büyük bir çekim hissedilebilir. Yani bu deste için bir ruh eşi ya da bir ikiz alev bağlantısını müjdeliyor olabilir. Ve kabullenme. Melek mesajı buymuş. Başkalarını ve kendini meleklerin gözünden koşulsuz sevgi ve kabullenmeyle gör. Bu şekilde ilham verir ve herkesin en yüksek potansiyeline yükselirsin. Kabullen. Bakalım neler çıkacak buralardan.
Başarı, güç, ortaya gücünüzü koymanız gerektiği, gereken bir durumla alakalı bir başarı geliyor. Sizi yoran, üzen bir insanla bir iletişim var olabilir. Ah, yani iki kere de kırık kalp verdi gerçekten. Ee, para konusunda yine üç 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 üçlü zaman çok verdi. Ayın üçlü günlerine dikkat edin. Bu haftada var mı emin değilim, bilmiyorum. Ama e, bu aya da dikkat edebilirsiniz genel olarak. Biz bu hafta için açtık ama genel enerjiler, bunları bu hafta da yaşayabilirsiniz. Geçmiş haftada da yaşayabilirsiniz. Mesajlar şunlar. Başarmak istediğin, ortaya gücünü koymak istediğin bir konuyla ilgili bu hafta karşına bir fırsat çıkacak ve sen başarıyı yakalayacaksın net diyor. Parayla ilgili güzel bir haberini başka birisi engelleyebilir. Parayla ilgili ne bileyim bir yerden alacağın vardır, bunu engelleyebilirler ya da o alacağın paranın üstüne konabilirler. Ay bizim ihtiyacımız var şöyle böyle diyerekten. Ya da işle alakalı yeni bir işle ilgili yeni bir şey. Çünkü burada şey de çıkmış, yıkılan kule de çıkmış Rumi'den. Eğer bir iş yerinden ayrıldıysan ve yeni bir işle ilgilenmeye çalışıyorsan, yeni bir iş arıyorsan bununla ilgili de araya birileri girebilir. Yani bu hafta <laughs> gerçekten bu düşmanlıklar kartının net bir şekilde hani doğru çıktığına emin olabiliriz enerjilerden. Çünkü araya hep başkaları karışıyor. Yani ne zaman siz maddiyatla, özellikle maddiyatla alakalı ne zaman siz doğru bir adım atsanız, size bir şeyler getirecek bir adım atsanız hep araya başkaları giriyor gibi. Aynı şekilde aşk hayatınızda da aynısı var. Tam bir adım atacaksınız ya da size tam bir adım gelecek, o adımı kesiyorlar. O adımı kesiyorlar ve araya giriyorlar. Yani aldatılmıyorsanız veya yalanlara maruz kalmıyorsanız muhtemelen araya başkaları giriyor. Tam anlaşacağız diyorsunuz, başka bir insan çıkıyor. Ya da başka biri çekiştiriyor ya sizi ya karşı tarafı. Bu hafta da yine aynısı olacak gibi. Yani bu hafta böyle gerçekten etrafınızdaki düşmanlarla savaşacağınız, savaş vereceğiniz bir hafta. Gerçekten net bir şekilde. Ve Rumi ne demiş? Yürek acısı gibi acı yoktur. Yürek acısı gibi acı yoktur demiş Rumi. Yani bu hafta size gerçekten bir aşk acısı yaşatılacak gibi duruyor. Bak yaşayacaksınız değil, yaşatılacak. Başkaları tarafından yaşatılabilir bu size. Hani net bir şekilde e, size gelen bir şey değil bu. Dur bakalım karşı taraftan bir şey alalım. Bu neymiş bu kalp kırıklıkları? Ne bu? Ne bunlar? Karşı taraf aşk ilişkisinde olduğunuz ya da olmadığınız. Ay çok fazla geldi. Sana çok aşığım diyor. Dediğim gibi başkaları giriyor araya ya. Bu insanın yaptığı bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. Korktuğum için kaçıyorum her şeyden ve seni rüyalarımda görüyorum diyor. Seni rüyalarımda görüyorum. Sana çok aşığım diyor. Yani karşınızdaki insanla alakalı hiçbir sorun yok. Sürekli başkaları karışıyor araya. Yani tam anlaşacağız diyorsunuz, tam birbirimize karşı adım attık, birleşiyoruz. Yine başka bir sorun çıkıyor ve bu sorunlar tamamen düşmanlıklardan, kıskanan insanlardan ya da dış etkenlerden kaynaklanıyor. Çünkü karşınızdaki kişi direkt diyor ki sana çok aşığım. Yani burada onluk bir durum kesinlikle yok.
Net bir şekilde yok. Ben bir çiçek gibiyim, bir dizi inci yelkenimdir. Kendinizin değerinizin farkındasınız, yapabileceklerinizin farkındasınız. Bu haftada yine aynı bunları söylüyor size. Ve karşınıza gelen fırsatları da başkalarının engelleyebileceğini söylüyor. Evet, yani her konuda karşınıza çıkan fırsatlarda sizi engellemeye çalışan insanları tespit edin ve hayatınızdan çıkarın. Bence hani <laughs> bu haftanın mesajı bu size ortalama olarak ve özet olarak. Evet, özellikle parayla ilgili ya da aşkla ilgili olduğunu düşünüyorum. Her ikisi de olabilir. Her ikisi de olabilir canlar. Böyle görünüyor. Sizi engellemeye çalışan insanlar var çevrenizde. Lütfen dikkat edin. Yani bu düşmanlıklar kartından da gerçekten korktum <laughs> şimdi. Mor deste böyleydi. Böyle kısa ekspres bir açılım yapalım dedik. Çünkü çok uzun bir eril dişil açılımından çıktım canlarım. Kusura bakmayın. Sizin için haftalık mesajlar bunlardı. Dikkat etmeniz gereken konular da bunlardı. Şimdi mor desteğe geçelim. Mor desteğin enerjisi neymiş? Değer kapısı. Çok yakında haber geliyor. Pembe deste, pardon, çok özür dilerim. Mor dedim galiba. E, mor kartı görünce çok yakında haber geliyor. Melekler seni duyuyor. Yüreğini açık tut. Dileğin ve amacın her şeyin ve herkesin hayrına olsun. Yardım isterken inan, odaklan, gülümse, enerjiyi serbest bırak. Niyetini imgele. Gerekirse resmini yap ve odana as. Onu aramak istiyorsan ara. Doğru zaman değilse şimdi sevgini gönder ona. Allah'ım çok güzel ya. Yalnızca sevgiyi gör. <laughs> Melek mesajı da çok güzel. Belki bu hafta değer kapısı, maddiyata fazla değer veriyor olabilirsiniz. Maddi dünyaya daha fazla değer veriyor olabilirsiniz. Onunla ilgili çok atılımlarınız olabilir yani maddiyatla alakalı. Bu hafta diyor ki biraz daha sevgiyi gör. Yani maddi alemden daha çok manevi dünyanı yükselt gibisinden bir şey aldım ben buradan. Allah refah, refah, refah versin. O zaman zaten amacına ulaşmış olacaksın. Yani sen merak etme. Başka ne diyor bakalım? Oo, çok güzel. Değnek ikilisi. Aa, yine imparator çıktı aynı yerde. Aşıklar. Rumi'den, yani Rumi, Rumi ile birkaç gündür bakıyorum sayılır. İlk defa aşıklar kartı çıktı. Aşkın binlerce tane dili vardır. <laughs> Aa, çok güzel ya. Gerçekten güzelmiş. Şimdi canlarım bu haftanıza baktığımız zaman şöyle. Bize diyor ki Allah refah versin. O zaman zaten amacına ulaşmış olacaksın. Bir döngü bitiyor. Şöyle yaklaştırsak mı, ne yapsak yani, değil mi? Şöyle yapalım. Rumi de asla kaymıyor yani. Bunlar kayıyor da Rumi kaymıyor. <laughs> Şöyle yapalım, görünür olsun. Şimdi diyor ki bu hafta bir döngü sona erdi. Yani dışarıdan aldatmacalı, kandırmacalı, kurnaz, etrafınızdaki kurnaz insanlarla olan ilişkiniz bitti. Ve siz güçleniyorsunuz. Bu hafta gerçekten güçlendiğiniz, yenilendiğiniz, tazelendiğiniz, net kararlı olduğunuz, masaya yumruğunuzu vurduğunuz bir hafta. Bunu da niye yaptım bilmiyorum ama iki kere imparator enerjisinin çıkması beni benden aldı yani. <laughs> Ay kusura bakmayın yani bir döngü bitiyor. O kurnazlıklarla dolu sizi kandıranların, sizin canınızı sıkanların devri bitti. Bitti yani. Ben buradayım diyorsunuz. Ben buradayım ve ben varım. Ay çok güzel ya. Askerler ve ordular olmadan sana egemenlik vereceğim diyor Rumi. Gerçekten parayla ilgili de güzel. Parayla ilgili de enerjiniz güzel. Paraya sahipsiniz. E, belki bir tık korkuyorsunuz. E, uzun zamandır bu maddi güce erişmeyi bekliyordunuz. Çünkü burada da değer kapısı çıktı. Yani bu hafta ve bu ayın ben biraz daha şey olduğunu hissediyorum. Maddiyatla alakalı olduğunu hissediyorum sizin için. Aşk da evet var, aşk da var ama daha çok maddi konular e, gündeminizde gibi duruyor. Bu hafta da aynısı olacak. Hani ya bir yerden bir para bekliyordunuz, onun gelmesinden pek umudunuz yoktu ama yine bu konuda da masaya şak yumruğunuzu vuracaksınız. Diyeceksiniz ki bu benim hakkım ve ben bunu alacağım. Ben bunu almaya geliyorum. Ve aşıklar kartımız çıkmış. Burada diyor ki Rumi'mizde aşkın binlerce tane dili vardır. Burada da iletişim geliyor. Net bir şekilde bir araya gelmek geliyor. Ee, sağlam adımlar geliyor. İletişimde bulunacaksınız. Belki de üstü kapalı bir şekilde. Şimdi burada Rumi diyor ya aşkın binlerce tane dili vardır. Aşkla ilgili bu haftada şunu söyleyebiliriz. Sizi ne bekliyor ya da mesajlar nedir diye. Bir iletişim olacak. Kararlı, güzel bir iletişim olacak. Sadece birbirinizin anlayabileceği bir dil konuşuyorsunuz belki de. Hani siz bir şey söyleyeceksiniz. O söylediğiniz ya da yazdığınız mesajı sadece o anlayabilir. Ay çok güzel ya. Çok çok hoşuma gitti benim. Ve net bir şekilde somut adım geliyor. Hem de onun üzerine, hemen üzerine çok daha büyük bir adım daha geliyor para kralıyla. Harika. Harika yani. Bunu şöyle de yorumlayabiliriz. Maddiyatla ilgili de hala beklediğiniz şeyler varsa onların da on katını, beş katını daha fazla alacaksınız bu hafta. Çok güzel çıktı. Maddi ve manevi olarak mükemmel çıktı. Çok yakında haber geliyor. Melekler seni duyuyor diyor burada kartımızda. Net bir şekilde yakında iletişim var. Yani bu hafta içinde iletişim var. Hatta birli zaman vermiş. Bir, yani bu videoyu izlediğiniz gün olabilir, bir gün sonrası olabilir, birli zaman olabilir. Bir saat içinde bile videodan sonra e, haber gelebilir. Yani çok hızlı. Çok hızlı hissettim. Pembe deste de böyleydi. Biraz hızlı ve ekspres bir açılım olsun istedik. Çünkü gerçekten çok yoruldum. Yarın eril ve dişil videomuzu izlediğiniz zaman anlayacaksınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok öpüyorum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın ha, ona göre. <laughs> Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.